Bu da ailesi çok şeker.
Sen de çok şekersin sempati.
Hoş geldiniz amcacığım.
Hoş geldiniz.
He, bir siz eksiktiniz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. El
Teyzeciğim hoş geldiniz.
Ya geçin şöyle çocuklar.
Israr ediyor, ısrar ediyor.
Buyurun buyurun. Ben de aile saadetimde kimler eksik diyorum.
Bak ne güzel Mesut. Oğlumuz bir sürü kardeş bulmuş kendine. Oo, oğullarım benim.
Bana ne be? Tek çocuğum ben. Kardeş falan istemiyorum ben. Hem siz bilmiyorsunuz var ya bunlar. Bunlar kekleri börekleri yemeye geldiler. Bunlar var ya anne aç bunlar aç aç.
Oğlum aa, paylaşsana kardeşlerinle. Yiyin çocuklar.
Ayıp tabii Vedat. Aa, kardeş bulmuşsun bak. Hayret bir şey. Hiç bunu yiyecek hal var mı bizde?
Paylaşmayı öğren Vedat ya.
Yavaş yavaş.
Siz biraz tadına bakmayın amcacığım. Aslında çok sever bizi. Değil mi Vedat?
Ha, ölüyorum yanıyorum ölüyorum sizin için.
Yok kardeşim yok. Aptallık bende. Ne diye uğraşıyorsun ki? Ya bırak tahta masalarda otursunlar.
Kolay gelsin uşağım. Ula hemen kirlettiler değil mi örtüleri?
Kirlenen örtüler değil, benim saf duygularım oldu.
Uy. Ula kim şey etsin saf duygularını? De bakayım bana.
Ahmet Başçavuş kızdı. Perdeleri de o söktürdü.
He. Akşamları kantin dikizliği demekçi. Tabi perde olunca göremedi içeriği.
Ama ben biliyorum. Bunlar hep o şişko Gökhan'ın başının altından çıkıyor. Elbet sorarım bunun hesabını.
Boş ver be uşağım. İnatlaşmaya değmez o Ankara keçisiyle.
O ne öyle lan?
Ha, sağa geldi. Yiyecek var deyince içinde kimseye göstermeden sağa getirdim. Al.
Geldi sonunda geldi. Mis gibi kokuyor.
Uy. Ulan ne büyük paluktur bu böyle.
Ne balığı? Halis mulis Kayseri pastırması. Anam yaptı. Bundan sonra pastırmalı tost servisimiz başlamıştır.
He.
Ama benimle iyi geçinmeyenlere koklamak bile yasak.
Uy. Ben seninle iyi geçinirim değil mi uşağım?
Vallahi bilemem artık, bakacağız.
Bak aklıma ne geldi. İstersen sana yardımcı olayım. Şu jumbonun hakkından beraber gelelim ha. Ne dersin?
Sevdim seni. Pastırma ister misin?
He.
Hatırım için şunu da ye.
Anne patladım artık yeter.
Bak sana bir de hediye getirdim. Bil bakalım ne?
Bildim. Terlik.
Nasıl bildin?
Sen hayırlısıyla tezkereni al, Bodrum'a dön. Sana muz filosu kuracağım, muz.
Yamaç paraşütü de alacakmış baban. <laughs> Belki plajda şezlong da kiralar diyor.
Hayt be! Bak filo dedin de. Ya baba ben niye şaşırıyorum biliyor musun? Beni niye denizci yapmadılar?
Ne yapacaktın oğlum? Ege'de gerginlik olduğunda muzla mı gidecektin savaşa? Şaşkın.
Denizci olsan aklım sende kalırdı. Açılırdım falan. Maazallah.
Kim o? Anlatsanıza. Havalar güzeldir daha Bodrum'da değil mi?
Güzeldi işte. Aslında daha soba yakmadım.
Anne. Sen sanki biraz kilo almışsın. Göbek yapmışsın. Şşt, tombiyim.
Biraz aldım ama şey tabii.
Tabi altın gününde pastalar, kurabiyeler löp löp.
Yok aslında ondan değil yani. Yiyor tabii kekleri, börekleri ama ondan değil. Şeyden yani. Yani şey ben...
Anne. Bakın bir şey mi var bana söylemiyorsunuz? İyi misin? Neyin var? Doktora gittin mi?
Sus be oğlum. Annenin bir şeyi yok. Maşallah.
Kim o?
O.
Yemin et ölümü ye.
Oh, yok bir şey mi oğlum? Yani var. Şişko oldum iyice. Kilo vermem lazım.
Beni kademede bekleyin. Birazdan geleceğim.
Bak, Arkadaşın geliyor.
Emredersiniz komutanım.
Ona da börek ver oğlum.
Arkadaşım değil o. Aztek Kerim. Yani böreklerimden verme.
Efendim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Mesut Yemişçi, Gülümser Yemişçi.
Hoş geldiniz. Memnun oldum.
Memnun oldum.
Bir de beni sevmezsin Vedat. Bak, izin kağıdını ellerimle getirdim.
Sağ olun komutanım.
Estağfurullah.
Allah sizi inandırsın. Ben de size börek getirecektim. Demin konuşmuştuk ya. Yer misiniz?
Yer misiniz?
Çok teşekkür ederim.
Kek alır mıydınız?
Kek alır mıydınız?
Sağ ol.
Annem elleriyle sardı.
Annem elleriyle sardı. Karım elleriyle sardı. <laughs>
Ne haber Mehmetçik?
Ne olsun Ayşecik? Boş boş duruyorum. Sıkılıyorum. Evimi, 400 GB'lık hard diskimi, home theater'ımı özlüyorum. Askerim yani.
Ay çok sıkıcısın bugün. Ferit'i falan mı özledin? Ondan mı böylesin?
Özledim tabii kankam. Ne güzel eğleniyorduk lan seninle. Nereden çıktıysa bu ordu takımı.
Aşk olsun Mehmetçik. Ben de çok eğlenceli değil miyim?
Eğlencelisin de kızsın neticede. Seninle bir yere kadar.
Hiç de bile. 2 yaşından beri kışla bahçelerinde erlerle takla atıyorum ben. Hepinizden erkek sayılırım.
Olur mu canım öyle şey? İstersen ömür boyu askeriyede takıl. Yine de erkek geyiği başkadır.
Erkeklerin bütün geyiği kızlar hakkında değil mi? Ben de sana çok cool bir kız ayarladım. Daha ne olsun?
Duygu mu?
Evet. Kim olacaktı? Bayılmış sana.
Yapmaya.
Tabii ki cicim. Asker karizmanı bitmiş. Her Türk asker doğar.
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 Aferin kız sana. Hakikaten bir erkeklik varmış sende ha.
Ben sana dedim. Neyse işte, Duygu sana bitmiş. Benim ağzımı arıyor. Mehmet de beni beğenmiş mi diyor.
Hoş kız aslında ama onun biraz bacakları parantez değil mi ya?
Mehmet.
Şaka yaptım ya. Güzel kız. Ama bilmiyorum ya.
Nesini bilmiyorsun? Hoşlandın mı, hoşlanmadın mı?
Hoşlandım galiba sanki gibi biraz. Bilmiyorum ki, tam da değil yani.
He, anladım. Fato bozulur diye çekiniyorsun. Ya saçmalama, Fato niye bozulsun? Aranızda bir şey yok ki artık. Hem o sinyorla gayet iyi. Sen şimdi Duygu'ya ne diyeyim onu söyle. Çabuk karar ver, yoksa hakkındaki bütün gerçekleri anlatırım kıza. 24 saat bilgisayarda oyun oynadığını. <laughs>
Ulan Tosun, ulan Tosun. Ya şu kankilerini de sırada bekletiyorsun ya. Helal olsun yani.
Abi çok güzel koktu be ya. Elini çabuk tut tosunum.
Patlamayın oğlum. Herkese yetecek kadar var burada.
Hadi hadi.
Şöyle iki tane falan yerim valla.
Sana da yapayım mı Arıza abi?
Sağ ol Tosun, can istemem.
Darılırım ama bak. Annem yaptı ya.
Ya daha sonra yiyeyim be Tosun. Canım bir şey istemiyor vallahi.
Sen Ali abi.
Sağ ol. Ben vejetaryenim.
Neymiş neymiş?
Et yemiyormuş.
Vah vah.
Hadi.
Allah şifa versin.
Cümlemize. Hadi Tosuncum, tostları yap.